Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bunların toplanıp hepimiz bir toplanıp bunları soyacağız. Tık grev üyesileri olarak sizden bunu istiyorum, tamam mıdır?
Yeah.
Aa, video da başlamıştır. Hepinize merhaba maceracılar. Ben Macera Boy kanalından Salih Kurt.
Ben Roblox kanalından Leta.
Bugün arkadaşlar dört player Superhero Tycoon'dayız. Roblox'ta bir oyun. Yanımda yine gözlüklü Dodo var. Bu sefer arkası dönük değil. Belinay var. Ve Deto var.
Evet.
Dan dans eden Deto var.
Dans ediyorum şu an.
Bugün arkadaşlar dediğim gibi Roblox'ta oyundayız. Oyunun linki aşağıda açıklama kısmında var. Şimdi arkadaşlar sıfırdan videoya hemen başladım. Şeye arkadaşlar doksan dokuz abone olmuşuz. Güzel olmuş. yüz abone videosunu daha önceden atmıştım. Şimdi o sağ üst köşede çıktı o videonun şeyi. Sağ üst köşede çıktı. Oradan izleyebilirsiniz. Çünkü yüz abone olmuştuk, bir an hemen geri düştü. Çıktı arkadaşlar.
Abla az önce git paranı
İnşallah çıkmazlar bunlar. Among Us için geldiler galiba. Among Us'u bundan sonra çekeceğim. Şu an e, bunu çekiyorum.
Ben, ben değil.
Arada farklı video olsun diye çekiyorum. Among Us da gelecek. Merak etmeyin.
Burada şey var ya, yüzde
Daha eğlenceli olur inşallah diğeri de. Dodo'ya oyun öğretiyoruz arkadaşlar.
Onların üstüne git, paran yetince yapabiliyorsun. Hareket et.
Paran sol alt köşede bak. Sol alt köşede görünüyor. Yani arkadaşlar şu Robux'lu şeyleri de koyuyorlar ya, yanlışlıkla basıyor sürekli çıkıyor. Gıcık oluyorum ya. Koşu bandı. Heh, heh, heh. Evet, bugün Salih ile kilo verme dersindeyiz. Koşu bandında koşacağız. Bugün
Evet. Salih e, kilo vermek için koşu bandında koşuyor.
Happy happy yo yo money. Happy'nin şarkısı gibi çıkıyor. Bak para yetmediğinde dut dut.
Kod.
Happy happy yo yo.
Koşma gel. Oo, destin nasıl ya? Koruma altına aldı ya bunlar daha güçlü.
Soygun. Soygun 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 soygun.
Hayır. Hayır, eşyalarımı çöktüler.
Oo, ne işe yarıyor bu? Abla gel gel, Destina'dan.
<laughs> Soygun soygun.
Aa, ablam da yapmış.
Ay şimdi oraya soktum.
<laughs>
Ellemeyin lan. Ne yaptım ben?
Oo soygun soygun soygun.
Oo, evet. Bu arada
Yapmayın.
Aa.
Ab abla sakımız bir şey olmaz.
<laughs>
Yapmayın.
Sakımız
Bana baksanıza bir bana.
Ölürsünüz inşallah.
Silahlarını soyuyor.
Bana bir bakın.
<laughs> Ölürsünüz
Bak şimdi
Nasıl
inşallah diyor ya.
uçuyorum.
alıyorsunuz?
Alamadım.
Abla şu mor düğmeler var ya, oraya git, kırmızıyı alınca alınmış oluyor.
Alıyorum.
Alha.
Öküz sporcumuz böyle olur.
Neyse ondan onunla Abu Fadıma çabuk gir, biri girmeden.
Yemeğe sıçacağım. Geliyor. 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 Ha o şeydeymiş lan. Ki kiraz beymiş.
O ne lan?
Öldün mü?
Aha meteor yağdıracağım. Evet, meteor yağıyor.
Hayır geliyor.
O ne lan?
Oh öldürdüm. Öldürdüm. Hayır. Hayır yaptım. Hayır yaptım. Yanlış oldu.
Fadıma çabuk gel. Bana biri geliyor.
Ne? Ha, ha.
Aha geliyor geliyor. Silah alıyor silah. Silah alıyor silah dedo. Alır. Ne oluyor lan?
Hele bir kapıdan
Ha ha.
Ne yaptı o?
Bir şey diyeceğim, beni gördünüz mü?
Beni fırlattı vallahi.
Ben az önce uçtum.
Bina geldi. Bina biri geldi.
Biliyorum lan bunu.
Aha meteor yağdırdım gene.
Nasıl yağdırıyor?
Komutlar var oradan.
Yok ben ne?
Gel ver Fadıma, gel ver.
Neredesin?
Gel ver, sol tarafa doğru gel. Şey yeşil bina var, yeşil.
Yeşil.
The, The Crew var önünde.
Sen şurada bekle ben.
Ha gel gel arkanda arkanda. Gel kız.
Abi geldi abi geldi.
Gel. Kız. Öldür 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 öldür.
Bura mı?
He, siyah değil yeşil, sol tarafına gel. Kız sen kız gel gel.
Bakıyorum bekle. Sol tarafıma
Hopluyorum ha, hopluyorum, karşındayım karşındayım. Kız arkana. Ha gel gel karşındayım. Şimdi başına meteor yağdıracağım, gel ya şuraya. Fadıma'ya yön tarif ediyor. Hadi bakalım Fadıma.
Benim yerim neresi?
Ben hemen alayım.
Orası işte.
Hangi bura?
Aha şurada. Şu ileride bir yer.
Boş olan mı?
Aa burası senin yerin işte. Evet meteor yağdırdım. Şöyle karanlık yapak bir de.
Abi bak ne oldu? Kötü oldu.
Ne oldum dememeli. Ne olacağım demeli.
Evet.
<laughs>
Bariyer falan koydum lan.
Kız bana şey yaptı. <laughs> O ne lan?
O ne ben ayağındakiler.
O ne lan? Biri bana sıkıyor. Adam ta karşıdan sıkıyor.
Oha lan ne oldu? Bomba falan patladı. Herkes savaşıyor.
Saldırın. Kalan sahalar bizimdir.
Ha.
Aa giremiyor şu an.
Ölüyü bile öldürürüz.
Oo. Aa öldürdüm.
Oha. Daş nasıl oldu lan öyle?
Yumruk düştü lan.
Bir de koy geri. Aha soygun. Soygun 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 soygun. Hem olur bir şey olmaz ya Allah ya. <laughs> Ben bir tane ne yaptım ben?
<laughs> Adam gelip eşya aldıydı duvarda şey lan.
Duvarda suratını gördü ve kendinden korktu.
Senin telefonun mu var?
Yok babamın telefonu.
Roblox durduruldu diyor.
Alha bir öf bir öp adıma.
Bana kötü telefon vermişsiniz.
İkinci silahımız o yay.
At, atmıyor la benimki.
İlk ben alayım diyor. Hadi gidelim birisini öldürelim.
Şunu öldürün ya.
Ne?
Şu
Ağzını burnunu kırarım.
karı çıktı.
Ağzını burnunu kırarım. Hele gel. Hey. İyi gidiyor. Desine bezine.
Al.
Telefondan oynamak çok sıkıntıymış. Silah falan almıyor ya.
Beto ayağına bak.
Maymun ayağı sana yakışmış. <laughs>
Ben gidiyorum. Salak kendinden kapat. Oğlum sakladım lan. <clears throat>
Destina'yla bizim bir taktik vardı. Önceki oyunlara da <laughs> videoya almadık ama üst üste hopluyorduk. Adamın bir katına öyle çıktıydık bir ara. Adamlar neye uğradığını şaşırdı.
Abi ben bili hepsini arakladım ha. Bütün silahları.
Tamam.
Geliyorum.
Grip hasta oldum arkadaşlar bu arada. Sağ olun, size de geçmiş olsun. <laughs> Olmayan hastalıklarınıza geçmiş olsun.
Bak benim sağlık.
Ee, bu ne?
Abi git silahı da bir sürü var, bir sürü var.
Ne? Bir sürü. Bir sürü.
Git bak ben
Ben yalnız telefondan oynuyorum, tamam mı? Bir sürü telefon var. Baba. Gene, gene indi bağırıyor lan.
bu ne ya?
Şu mu acaba abi? Benim elimde bir şey var, o mu acaba?
İyi de ha üç tane olduğundan görünmüyor. üç tane bölüm var aşağıda, tamam. Yardımcı bak. Yemek ye hemen.
Destina bu elindeki ne işe yarıyor?
Arkadaşlar şu Roblox'un getirmiş olduğu, dur lan kaç. Roblox'un getirmiş olduğu üç tane aşağıdan üç tane malzeme geliyor. Çok kötü ya. Baksanıza. Ne yapmıyor şunu.
Destina şuraya bak.
Şunu boş ver şuraya koy.
Allah belanı bu kadar.
Bu elinde bir o elinde tuttuğum var ya, şeye yarıyormuş işte. Bir tane eşya seçiyor, onu klonluyor. Kaçın.
Star Wars lan bu. Bu da hoca.
Aa, adam öldürek mi Destina?
Star Wars takımındaymış o.
Dur.
Destina öldürek mi?
Öldü. Ben öldüreceğim. Ha.
Ben de şunu
Aha. Kutu yağmuru.
Ben şu kutuya koşacağım.
Allahu.
Aha şuraya yeşil kutu düştü.
Mavi aldım, böyle bir şey çıktı. Bu ne? No.
Bana da bir şey çıktı.
Aa, ben çok uzaylıya döndüm ben.
Ne oldu? Oha. Oh my god. Abi videonun için gizemli bir yer buldum.
Hı. Ne?
Şeye gelsene. Şu nerede saniye. Ha kırmızı.
Sağa dön diyorsun, arkamdayım diyorsun.
Yanlış oldu. Gel.
Kırmızı diyorsun, morda ne geziyor?
Bu kırmızı. Adamın elinde T trailer. Aa.
Kapı. Neresi gizemli bunun? Yol çekmiş bile adam.
<laughs> Ee, evet. Boş. <laughs> Bir yere çıkamıyorum.
Aşağı iniliyor çünkü.
Aa. Onu takip ediyorum.
Mezun olmuşuk, evet. Oyunu bitirmeden mezun olduk. Du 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 du.
Şeydeyim. Ee, bizim tarafındayım.
Evde misin? Tamam. Dursana. Sana bir şey geldi galiba.
O ne lan?
Sana daha demin bu mu geldi?
Benay sen neredesin?
Evet.
Benan bir gelsene.
Ben Tayfan'dayım.
Destina. Benay peşinden nasıl koşuyorum? <laughs> Bak bak.
Allah belanı.
Ne?
Bunu nereden aldın?
Kutudan çıktı.
Oha, bu adamda çok güzel şeyler var.
Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Yanına girdi.
Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda e, fikir ve önerinizi belirtirseniz sevinirim. Ve videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Büyümemiz açısından doksan dokuz abone olmuşuz. Tekrardan gelen üç kişiye hoş geldiniz diyorum.
Ya bir
Belinay'a susmasını söylüyorum. Yoksa D P gelecek. Lan vurma lan. Dinsiz imansız. Hakan Mansız.
Hayır.
Her neyse. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.